Thodex sistemine erişilememesiyle ilgili birçok sorun yaşansa da, neyin ne olduğu tam kestirilemese de bu tip olayların tarihte örnekleri mevcut. Kime güvenip coin piyasasında işlem yapacağız? Bu piyasanın riskleri neler? Gelin hep birlikte bakalım. Türkiye'de yaşanan kripto para vurgunu sonrası dünya genelinde de benzer olaylar yaşandığı ortaya çıktı. A B D'den Japonya'ya kadar birçok ülkede yatırımcı mağdur oldu. Bu skandallarda birçok yatırımcı zarar gördü. Piyasaya olan güven de sarsıldı. İşte diğer ülkelerde yaşanan kripto skandalları. Kripto paraların alım satımına aracılık eden borsalar dünyada da sabıkalı çıktı. Kanada'dan Güney Kore'ye, A B D'den Japonya'ya kadar birçok ülke kripto paraların kısa tarihi boyunca çok sayıda skandala maruz kaldı. Kanada'da Gerald Cotton'ın iki bin on üçte kurduğu Quadriga Fintech Solutions iki bin on dokuza kadar ayakta kaldı. iki bin on altıda şirketteki yöneticiler istifa edince borsa, ofisi ve çalışanı olmayan, dışarıya iş yaptıran bir şirket haline geldi. iki bin on sekizde Cotton'ın ölümünün ardından ödeme işlemleriyle ilgili sık karşılaşılan sorunlar nedeniyle piyasa paniğe kapıldı. Cotton şifreli dizüstü bilgisayarının sabit sürücüsündeki dijital soğuk cüzdanlarda parayı sakladı. iki bin onda Japonya'da kurulan kripto para platformu M T nokta Gox, üç yılda Bitcoin işlemlerinin dünyada yüzde yetmişini yapıldığı platform haline geldi. Nisan iki bin on dörtte sekiz yüz elli bin Bitcoin çalındığını açıklayan firma bir anda iflas etti. O dönemde kayıp dört yüz elli milyon dolardı. Yapılan incelemeler sonucunda M T nokta Gox cüzdanlarından iki bin on birden bu yana Bitcoin çalındığı anlaşıldı. Çalınan sekiz yüz elli bin Bitcoin'den iki yüz bini bulunsa da yatırımcıların büyük çoğunluğu paralarını geri alamadı. M T I borsası Bitcoin getirene yüksek getiri vaat etti. İflas etti. Yatırımcının beş yüz kırk milyon doları gitti. Güney Kore merkezli CoinHub müşterilerine on hafta içerisinde yüzde iki yüze kadar getiri elde edecekleri sözünü veriyordu. Ödemeleri yeni kullanıcılardan topladığı paralarla yapıyordu. Her Ponzi düzeni gibi CoinHub da iki bin on dokuzda iflas etti. CoinHub kurucusu on altı yıl hapse mahkum edilirken yatırımcıların üç yüz seksen dört milyon doları henüz geri ödenmedi.
Bitcoin Saving and Trust, Bitcoin'i kendi cüzdanlarına yatıranlara haftalık yüzde yediye kadar faiz vaat etti. Bu yolla iki bin on ikide yedi yüz bin Bitcoin topladı. Fakat yatırımcıların Bitcoin'lerini kişisel kullanımı için yönlendirdi. Faizi düşürmeye kalkınca iflas etti. Paralar buhar oldu. Sabahın haberine göre Ponzi düzenini uygulayan MyCoin iki bin on dörtte yatırımcılara doksan Bitcoin yatır, kısa sürede yüzde yüz elli kazanç sağladı vaadinde bulundu. iki bin on beşte platform kapatıldı. dört yüz milyon dolar buhar oldu. Thodex'in internet sitesine salı akşamından beri erişilemiyor. Şirket hakkında soruşturma başlatıldı. Tabii burada bir şirket bulunabilirse. Skandalın ortaya çıkmasından sonra üç yüz doksan bir bin kişinin parasının ya da coin'inin yok olduğu ileri sürülmekte. yirmi Nisan akşamı Thodex'in Twitter hesabına yapılan açıklamada sitenin altı saatlik bir bakım için kapatıldığı duyurulmuştu. Belli ki konu daha derindi ve sancılıydı. Şirketin sahibi görünen isim de ortalarda yoktu. İddiaya göre on altı Nisan itibariyle Thodex'te günlük işlem hacmi bir nokta iki milyar dolardı. Önce dört önemli nokta paylaşmak istiyorum. dört önemli görüş. Janet Yellen, Bitcoin'in bir işlem mekanizması olarak yaygın kullanıldığını düşünmüyorum. Korkarım çoğu zaman yasa dışı finansman için kullanılıyor. Oldukça spekülatif bir varlık. Bence insanlar aşırı derecede oynak olabileceğinin farkında olmalı. Yatırımcıların yaşayabileceği potansiyel kayıplar konusunda endişeliyim. Ekonomi profesörü Nouriel Roubini, kripto para birimleri tüm dolandırıcıların ve balonların anasıdır. Mevcut balonun eninde sonunda çöküşle sona ereceğini tahmin ediyorum. Nobel ödüllü ekonomist Richard Thaler, kripto para konusunda Warren Buffett gibi düşünüyorum. Anlamadığınız şeylere yatırım yapmayın. Kesin olarak yasal faaliyetlerde bulunan birinin neden bu kadar değişken bir para birimi kullanmak isteyeceğini bilmiyorum. Nobel ödüllü bir ekonomist olan Joseph Stiglitz'le de noktayı koyalım. Kripto para birimlerinin bir an önce sonlanması gerekiyor. Parayı daha az şeffaf hale getirerek yasa dışı faaliyetlere büyük imkan sağlıyor. Kripto para ya da dijital paranın hayatın içinde yer alacağına inanıyorum. Asıl soru şu, patron kim olacak? Bence herkesin odaklanması gereken nokta burası. Finansal istihbaratın ne kadar önemli olduğunu yüzlerce kez yazdım. Önümüzdeki günlerde en çok buna ihtiyaç duyacağız. Thodex'te yaşanan sıkıntıya bakarken şirketin FinCEN'e başvuru yaptığını gördüm. FinCEN, Financial Crimes Enforcement Network, yani A B D'deki mali suçları araştırma ağını geçtiğimiz yıl iki trilyon dolarlık kara para aklama operasyonundan tanıyoruz. A B D'nin gözü kulağı yani. Tam burada kripto para ile kripto para borsalarını ayırmak ve tanımlamak gerekiyor. Kripto paraların güvenliğinde sorun yok. İçlerinde ödüllü dünya çapında hocalar var. Ancak borsa işi biraz karışık. Merkeziyetsiz denilen kripto para piyasası merkeziyetçi bir yapı ile yürüyor. Ve bu paranın geldiği, büyüdüğü ve milyarlarca dolara ulaştığı alan adres ise borsalar.
Ve düzenleme yok. Dünya genelinde yüzlerce binlerce borsa var. Hepsi de bir masa sandalye mantığıyla hayatta. Ve para da orada dönüyor. İki küçük soru. Yabancı istihbarat örgütleri hedef ülkelerdeki hedef borsaları hackleyebilir mi? Terör örgütleri borsalara çökebilir mi? Elbette. üç trilyon dolarlık piyasadan söz edilmekte ve giderek de büyüyecek bu alan. Devletlerin üzerinde ve dışında bir yapıya sahip olan kripto paralar alım satım yapılan adreslerde sıradan insanlara emanet edilmiş durumda. En büyük yanlış bu. Acilen borsaları da korumak için tutarlar yatırımcıların cüzdanlarına aktarılmalı. Borsada kalma süresi getirilmeli. Mesela iki saat. Süre dolduğu an işlem anında müşterinin cüzdanına gitmeli. Bu sistemi korunaklı hale getirir. Detaylara girip korku salmak istemem ama N C A bütün borsaları yakından takip etmekte. Saklı gizli bir şey de yok. Ancak ikinci bir el üzerinden hacklenmeyecek borsa da yok. Değişime sırtımızı dönemeyiz ancak kontrol edebiliriz. Bitirirken küçük bir not. Kripto borsasında dönen paralara siyasi hedeflere ulaşmak kolay mı zor mu? Düşünün bakalım. Yaşanan kripto olayını terör faaliyeti olabilir gibi söylemler dolaşmaya başladı. Zaten cümleler hep bilir, olabilir, yaşanabilir, gerçekleşebilir. Yani yaşanma durumunu zaman açısından ucu açık şekilde bırakarak kendilerine hani böyle demiştiniz sorusuna cevaben bekleyin acele etmeyin diyerek topu taça atma durumu oluşturmak, eskaza bir deli bir kuyuya taş atar da biri eskaza delilendirir verir de işte o zaman çıkarırım ben söylemiştim diye söylerim diyerek insanları yanıltmak yolunu seçen zavallılar türemeye başlayınca ben de bu konu hakkında gerçekleri size de paylaşmak istedim. İnsanlar hata yapabilir, yanlış taraf da seçebilir veya hatalarını giderebilme adına daha fazla hata da yapabilir. Tıpkı kumar oynayan birinin son bir defa zararımı kurtarayım maksadıyla daha fazla batması gibi. Bataklığa dibine kadar saplanması gibi. Şimdi hepimiz çoluk çocuk sahibiyiz değilsek bile bir anne ve babanın evlatlarıyız. Bir insanın yanlış yapmış olması onun anne ve babasını töhmet altına bırakmayı gerektirmez. Burası bir devlet ve devletin yetkili kurumları konu hakkında çalışmalarına devam ediyor. En sonu yakalanacak, gerçekleri kendi ağzından öğreneceğiz ve Cumhuriyet Savcılığı gerekli açıklamayı kamuoyuna yapacaktır. Şimdi bu olayın bir terör olayı olabilme ihtimali yoktur. O zaman olaya şöyle bakmak gerekir. üç yüz doksan bin mağdurdan bahsediliyor. Bu üç yüz doksan bir mağdurun hemen hepsinin veya büyük çoğunluğunun saklanan FETÖ'cüler olduğunu ve FETÖ'cülerin fiziken bir şekilde bu parayı kendisine ulaştırdığını, bu sayede bir piyasa oluştuğunu, yanına da saf masum birkaç avuç insanın eklenti yaptığını, bu sayede kanuni bir şekilde dışarıya çıkarılamayan paranın dışarı çıkarıldığını düşünmemiz gerekir. O zaman üç yüz doksan bin insan fiziken verdi bu parayı bu kişiye, çünkü aranan terör faaliyetinde olan birinin banka yoluyla Bitcoin alması mümkün değildir. Yani parayı götüren değil, mağdur olanları terörist olarak ilan etmiş olursunuz. Terörist ne demek? Terör faaliyetinde bulunan kişiye denir. Kalkıp zaten mağdur olmuş, birikimleri gitmiş, kandırılmış bunca insana terörist demek gafletinde bulunmak, sırf konuşuyorum diye salak saçma ifadeler kurmak yanlıştır.
Bu insanları töhmet altında bırakmak ayıptır, terbiyesizliktir. Tabii ülkemizde görülmeyen bir terör faaliyeti var ve nasıl görünmez, ben buna hep hayret ederim. Etrafta ciyak ciyak ötüşenleri içi boş, ahlaksız, bilgisiz, kültürsüz insanlar ekran ekran geziyorlar. YouTube denen pazarda dolarlar akıtılıyor hesapları. Sırf pislik kussunlar diye toplumun üstüne bu kalemun tipler o kadar çok ki. Sanal platformlarda görevli binlerce insan ülkeyi kötüleme eylemlerinde bulunuyor ve maaş alıyor bu insanlar. Bunlar farkına varılmadığı için Anadolu insanının gönlünün temiz denizine pisliğini bırakan çok olur. Çok mu zor ya ülkende e-kimliğe geçmek, muslukları kapatmak, gel bakalım sen bu kadim milletin gönül denizine neden çöp atıyorsun demek. Bir videomuzu da böylece bitirmiş olalım. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.